Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir hesap vereceğim arkadaşlar. Çekiliş yani arkadaşlar, yani bu videoda size güzel bir hesap vereceğim. 21.832 kupa. Zaten katılma şartları yorumlarda var. Ben yine de söylüyorum. Bu videoyu like atacaksınız, abone olacaksınız. Sonra yorumlara isminizi yazacaksınız. Ben de o ismi oraya ekleyeceğim. Yani fark etmez. Kendi isminiz mi, YouTube'daki isminiz mi? Fark etmez yani benim için. Yazacağım oraya, döndüreceğim şeyi, çarkı. Kime düşerse vallahi emailinde vereceğim arkadaşlar. Bizde yalan yoktur. Var da kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Yani kulübümüzde güzel dolu. 5K kupa üstü gelsin. Şimdi arkadaşlar buradan ilk önce size yani bir hesabı tanıtmalıyım. Bu arada Nus değildir. Gerçek yani. Taş falan bakın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Şimdi geldik karakterlere. Şurada bir baba hayalet şövalye Frank'imiz var baba. Çok da güzel, çok da efendi bir karakter. Hem de kostüm. Jaguar Totemi Mac. Bu kostümü ben çok seviyorum. Ben bunu dün aldım. Bak kafa Guardian. Ben bunu almadım. Ben buna taş vermeyecektim. Ama şeyden çıktı bana, efsaneviden. Mega Mortis, zaten bunu ben almıştım. Geldiği gibi çok hoşuma gitmişti. Noel Baba Mike, 2018'in oyuncusuyumdur. Bunu da o zamandan beri aldım. Yılbaşında almıştık. Demiştim 2018'in oyuncusuyum. Bunu ne 2019 yazıyorlar? Neyse. Bu arada böyle bir Rico'yu şeyden çıkarmıştım. Aşamalı. Burada Karanlık Lord Spike'ımız var. Bunu da ben ne zaman almıştım lan ben? Bir iki ay oldu bunu ben ama çok seviyorum yani. Bunun için taş biriktiriyordum, hatta para bastım. Nerede bastı bana çıkmıştı. Bu çıkanları direkt geçeceğim. Mantas var Cordeus zaten bu Brawl Pass'tan alınıyor. Burada Çilek Lili var. Bunu direkt geç. Burada Mecha Crow var. Crow, yani Crow biliyor mu? Bir bunun şeyini alamadık ya. Çok mükemmel bir karakteri kostümüyle beraber demek. Tamam bul bak, bul çok seviyorum. Bu 10'da 10 veriyorum yani Minotaur bul mükemmel bir kostüm. Yani bu hesabı size vereceğim. Bu da Brawl Pass'tan aldığım bir kostüm arkadaşlar. Bibi bak, bu kahraman Bibi demiştim, eskiden oyuncusuyum. Önde sizi güzel bir kostümler bekliyor. Yani bunu bilen bilir. Charlie Virüs Charlie bana çok seviyorum. Bu kutudan çıkmadı ama ben çok efsane falan yazdım ama bu çıkmadı. Şey bekliyordum. Ben bunu aldım ama sonradan. Mecha Edgar zaten çoğu adamda vardır. Direkt geçeceğim.
Clancy'de yok benim kostüm. Bak bir de Çilingir Kit var. Ama bunu ben okuyamıyorum. Çilingir Kit mi neyse. Ama güzel kostüm. Karakteri değil. Doğuştan kötü bas. Bak bu kostüm var ya mük. Brawl Pass kostüm. Ben bunu bir ara şeyden almıştım. Brawl Pass'tan almıştım. Prexscope Pearl. Tamam, bu da Brawl Pass'in direkt geç. Bunu şeyden çıkarmıştım ya, aşamadan çıkarmıştım. Safi zaten MC şeyden Brawl Pass. Valla Akrep ve Love ben almıştım. Yok orada gizemli yok çıkmıştı, o çıkmıştı. Orman Kraliçesi tam bu da Brawl Pass'in. Of, bu da Brawl Pass'in ama bu en sevdiğim Brawl Pass kostümlerinden biri. Bak buna yani fazla uğraşmıştım bunun için. Korkulu da bu çok güzel bir kostüm bu arada. Kıyma hakkı bak bunu ben çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki bu kostümü. Yani hesap vereyim vermeyeyim diye kendim düşünmek istedim ama bu kadar kostüm olduğunu ben bile bilmiyorum. El Rey Primo vardı sizde. Hiç sevmiyorum karakteri ama zaten bu da çıktı. Hiç kostüm yok başka. Kırmızı burun Nita. Şimdiden söyleyeyim, Nita ile hiç oynayamıyorum. Yani o kadar zayıf oynuyorum ki. Bot gelse yener beni. Ama yine de alayım demiştim ben. Güzel kostüm. Antivirüs gezbit. O yok ama yani şey yok. Antivirüs değil. O var ya mavisi. O yok ama bu var. Bu arada Hermex Max var. Hırsız gezgisi bak bu çok güzel. Timsah dostu bastır. Bu çok da iyi değil ama neyse. Huysuz mülkü geldiği gibi almıştım. Midara favoriti. Güzel kostüm bak. Güzel bak. Hoppa çok güzel ya. Kostüme baksana. Kaç lira vermiştim ya? 50 lira mı vermiştim ama ne vermiştim? Bilmiyorum, hiçbir şey vermiştim buna. Ayrısını geç. Bak bu çok güzel. Mekatik Creator Base. Base oğlum beyaz. Ben tatilde çok da iyi değil. Bak ürkütücü kuş ben saat sabah ondan birde mi çıkarmıştım? O öyle bir yere çıkarmıştım. Yok lan o zaman da gelmiş miydi ki? Bilmiyorum, ben sabah geldiği gibi çıkardım bunu, aldım. Aa, gitsin oraya. Bu kostümü çok seviyorum ama o karakteri hiç oynayamıyorum. Berlin'in bu kostümünü niye aldım, çok hoşuma gidiyor. Ve yani şey oynayamıyorum ama yine dedim. Piper'la da iyi oynayamıyorum ama ya, vaktinde almışım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ne zaman aldım. Carla bu da çok güzel kostüm var. Karakterle belki oynamıyorum. Bunlar da iyi oynamıyorum yani. Bak mesela bu kostüm var, çok güzel kostüm ama oynayamıyorum. Yani bu Cadılar Bayramı olsa Aspiranus bu varmış çok güzel. Bulut arasında çiçekli bunu çok da almıştım ben. İmparator Cerum'un.
Bunu ben hatırlıyorum. Brawl Stars'tan mı almıştım bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Yani battık sandık direkt bu çıkmıştı. Bunu şey nasıl söyleyeyim şeyde almıştım. Oğlum ben bunu ne zaman almıştım? Hiçbirini hatırlamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yüzü var lan bunun. 9, yok. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yüzü var. Onun yüzlüğü niye? Neyse. Yani bak bunu yeni aldım. Çok güzel ya. O Elfeni bu eskinin kostümü, bunu iyi almışım. O zamanlar ben almayacaktım. Kardeşim beni zorla aldırdı bunu. Görev falan oynadık mesela, görev veriyordu bana. Ne bileyim hiç kilo almadım. Bunu şey aldım. Bunu aldım. O, iyi ki de ben onu yapmıyorum. Mayda ben kostüm yok. Zaten düzgün kostüm de yok. Berry geç. Bir çok güzel kostüm var. Be yapmayacak be. Angelo geç. Çocukta yok, ben de oynayamıyorum. Lo'da ama var. Işıklı var. Mendy'de de var. Şeytan Mendy. Şeyden almıştım. Biri almış, biri yapmıştı. Ben bunu aşamadan almıştım. Evet, yeni çıkarmıştım zaten. Hesap bu kadardı böyle. Emojileri de göstereyim mi ya? Dur bir dakika. Bir buradan bak isterseniz. Böyle. Bunları göstermeye bence gerek yok. Yani böyle bir hesap. Çok güzel kostümlerim var. Burada da şey açılıyor zaten. Böyle. Ne diyeyim yani, abone olursanız da sevinirim. Bay bay diyorum. Ama harbi bence bu çekilişe katılan hesaplar çok iyi yani. Adam içinde Funk Guardian var yani. Ne diyorsun? Neyse arkadaşlar, şimdi size bay bay diyorum. Valla saat geç gelebilir, video editlemek falan var. Çok da editlemiyorum ama video geç gelebilir. Öptüm arkadaşlar, bay bay diyorum. Ne diyeyim, biz de buradan ekmek paramızı çıkarıyoruz. Şaka şaka. Tamam, bu çekilişe valla katılın. Acil katılın. Kulübe de gelmeyi unutmayın he. Bak siz gelmek istedikçe ben atacağım alttan, attım böyle böyle. Attım böyle alttan alttan alttan. Sonra çıkartacağım 10K kupaya. Yani sonra valla çok da çıkarmak istemiyorum. 15'e kaldırırız. 15'e. Bu benim ismim niye almış? Benim ismim. Bir sorun yok. Burada böyle bu da 15 ne güzel kostüm var lan. Neyse. Böyle 15K'ya çıkarırız belki kupa şeyini. Kulübü de sıralamaya sokarız. Azerbaycan sıralamasına. Neyse ben arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Bye.